Yeni videoma hoş geldiniz. Sabah kalktık, kahvaltımızı yaptık. Daha sonrasında bayağı bir oyun oynadık. Ama ortada toparlama fırsatım olmadı. Bir baktım saat 2'ye geliyor. Hemen Sinan'ı uyuttum. Gece dün birazcık geç uyudu. Sabah da çok erken kalkmıştım. Mecbur uyutmak zorundayım. Bir de akşamları babası hani uykudan sonra, yemeği yedikten sonra alıyor, dışarıya çıkarıyor. O yüzden de ben dedim ki hemen yemek işine koyuluyor. Neler yapacağım onu söyleyeyim. Hemen bir özet geçeyim. Malzemelerimi ufaktan hazırladım. Domates çorbası, taze fasulye, tavuk yapacağım. İki seferdir böyle tavuk yemeği denk geliyor ama aslında 2 gündür de Sinan et yiyor. O yüzden dedim ki bugün farklılık olsun, hem ben de yerim tavuktan. Bir de pilav yapacağım. Bizim evimizde zaten her zaman pilav var. Dün en sonunu yedik. O yüzden şimdi taze taze pilav yapacağım. Ben kendim bulgur pilavı sevmiyorum ama Sinan'a da bir kere yaptım. O da yemediği için. O yüzden pirinç pilavıyla devam ediyoruz. Suyumu ısıttım, domateslerimi rondeladım, soğanlarımı doğradım. Hemen başlayalım o zaman. Öncelikle domates çorbasıyla başlıyorum. 2 yemek kaşığı kadar böyle tereyağı eriteceğim. Şimdi ben göz kararı koyuyorum. Zeytinyağlı fasulye için zeytinyağımı koydum. Tavuk yemeğini bunda yapacağım. Bir de pilav. Yağlarım da ısınsın hemen. Tereyağımı eritip üstüne de 3 yemek kaşığı kadar un koyacağım şimdi. Unu yakmamam gerekiyor. <laughs> Öncelikle ona bir dikkat edeyim. Sonra diğerlerine geçiş yapacağım. Hem de tavam ısınmış olsun o arada. 5 tane de domates doğradım. Bu Tefal'in el rondosu var ya, ben hiç onu da kullanmamıştım. Genelde domates çorbasını yaparken elektrikli kullanıyordum. Acaba yapmaz mı diye düşündüm ama bakar mısınız bayağı pürüzsüz yaptı. Çok da güzel oldu. Şimdi unum birazcık daha kavrulsun. Altını çok açmıyorum. Yavaş yavaş böyle pişince yemekler bence çok daha lezzetli oluyor. Bugün böyle bir enerjik hissettim yemek yapmak için. Yarın belki hastaneye gitme durumumuz olur kardiyoloji için. O yüzden dedim ki fasulyeyi de yapayım, buzdolabına koyarım. Hiçbir sıkıntı olmuyor zaten. Doğramış olduğum domatesleri koydum. Birazcık da domatesler böyle bir döndüreyim sıcakta. Domatesler de bayağı bir hani kavruldu diyelim. Böyle rengi de döndü. O çiğ domates tadı oluyor ya, onu kırmak için böyle birazcık pişirdim. Şimdi 1 litre de üzerine su ekliyorum. Şimdi yarım litresini ekledim.
1 litre suyunu ekledim. Normal karıştırabiliyorum. O yüzden hiç şey yapmayacağım. Bir 15-20 dakikada böyle kaynatacağım. Bu zamana kadar yaptığım pilavlar çok şükür ki böyle hep tane tane oluyor. Geçen gün Instagram'da da paylaştım. Nasıl böyle tane tane oluyor diye soranlar olmuştu. Ben öncelikle azıcık bir zeytinyağı koyuyorum. Daha sonrasında işte gördüğünüz gibi arpa şehriyemi kavurdum. Üzerine pirincimi ekledim. Çok yüksek ısıda pişirmiyorum pilavı. Bence püf noktalarından bir tanesi o. 3 normal orta ateşte. Şimdi suyunu ekleyeceğim. İyice böyle bir kavuruyorum kısık ateşte. Sıcak suyumu ekledim. Üzerine geçinceye kadar yarım litre aldı mesela. Tereyağını da bu aşamada ekliyorum. Şöyle 3-5 parça yeterli oluyor. Tereyağını kavururken eklemiyorum çünkü o zaman tereyağı yanabiliyor. Ben tereyağını çok seviyorum. Mümkün olduğu kadar da yemeklerin hepsine de katmaya çalışıyorum. Ben buna süt ekleyeceğimi unuttum. Şöyle bir su bardağı kadar da sütümü ekliyorum. Neyse ki taşmadı. Birazcık da böyle kaynatacağım. Hafiften böyle tuzunu eklemeye başlıyorum. Tavuklarım da olmak üzere. Soğandan sonra domatesi kattım. Üzerine şöyle gördüğünüz gibi tavukları. Şimdi taze fasulyelerimi katıyorum. Bunları da geçen sefer yaptığımda çok fazla gelmişti fasulyeler. Böyle yıkayıp doğrayıp buzluğa atmıştım. Hatta kışlık da böyle yapmayı düşünüyorum. Çünkü ben fasulye aşığı bir insanım. Çok seviyorum taze fasulyeyi. Hatta kuru fasulyeyi de seviyorum hepsini. Şimdi böyle. Bunları da kısık ateşte. Bence fasulye de kesinlikle kısık ateşte pişmesi gerekiyor. Düdüklü de hiç denemedim ama bence lezzetli olmaz ya. Yemek dediğim böyle yavaş yavaş pişecek. Tabii et dışında. Et çok uzun sürede pişiyor. Bol sarımsaklı böyle soğanlı.
Yemeğimizi yedik. Ortalığı toparladım. Bulaşık makinesini çalıştırdım. Evde yıkanacakları yıkadım. Şimdi de dedim ki hızlıca Sinan'ı babası almışken bir saat en az onlar dışarıda olacaklardır. Ben de hemen camlarımı sileyim. Geldiğimden beri camlarımı silemedim. Yaklaşık bir 2 aydır da <laughs> camlarım rahatlıkla silinmiyor. En azından iç camları sileyim. Hani odaları sileyim. 3 tane zaten. Cam balkonda yarın silerim artık. Onu da öyle ayarlamasını yaparım. Şimdi sizlere bu bezleri göstereceğim. Bunlar bildiğiniz mutfak havlusu kadar. Hemen hızlıca bahsetmek istiyorum. Bunlar üçlü olarak satılıyor. Normalde İlbays'ın bezleri vardı ama onlara inanılmaz zam geldi 2 katı fiyatına. Bu cam bezlerinden mutlaka edinin bir tane. Uygun fiyatlı ve gerçekten çok kaliteli. Şu an ıslattım. Bir tane yine eski cam bezimde kabasını alacağım. Çünkü 2 aydır silinmiyor. İster istemez tozlanmıştı. Onun bir tozunu alacağım. Üstünden de bununla hiç kurulamadan geçiyorum ve inanılmaz güzel oluyor. Tabii ki evin camları olduğu için bunlar çamurlu değil. Dış tarafları çamurlu oluyor. Hızlıca başlayalım. Ben silmeye başlıyorum. Bir de 3 farklı renkte satılıyor. Linkini açıklamalar ve yorumlar kısmına ekleyeceğim. Mutlaka oradan bakın ve edinin. Ben de bir paket daha sipariş vereceğim. Eğer kendiniz yapabiliyorsanız bunu ikiye de kesip kullanabilirsiniz. Öyle de olabilir. Ama ben şimdi terziye gitsem bez parası isteyecekler. O yüzden yapmadım. <laughs> Hadi hızlıca başlayalım o zaman. Son olarak yatak odasının camını da sildim. Ve Sinan geliyor şu anda. Güvenlikten aradılar. Burada işlerimi bitiriyorum. Şimdi bunları da kaldıracağım. Sonra tekrar görüşürüz.
Oldu mu temiz? Ha?
Anne bu yerini temizledim ama bu olduğu için bu buraya su, burada için su böyle oluyor.
Tamam. Olsun oğlum, önemli değil. İkinci günden herkese selamlar. Bugün çok fazla bir şey çekemedim. Çekememe sebebim de Sinan'ın öğlen uyumamış olması. Yemek dünden birazcık vardı. Dün söyleyemedim ama domates çorbası gerçekten çok lezzetli olmuştu. Bugün onu bitirdik. Benim için işte taze fasulye vardı, tavuktan vardı. Onu ben bugün kendim yedim. Sinan'a da başka bir şeyler yaptım. Çok fazla yemekle uğraşmadım. Ama Sinan ayakta olunca böyle yemek yaparken çekim yapamıyorum. Çünkü bir Sinan'ın yanına gidiyorum, bir işte yemeğe koşuyorum falan derken zorlu oluyor. Sabah arabayı yıkamaya gittik. Sonra biraz dışarıda vakit geçirdik. Sinan güneş aldı. Markete uğradım falan derken böylece vaktimiz geçti. Bir de iki makine <laughs> ütü yaptım bugün. Nevresimleri değiştirdim. Sabah kalkar kalkmaz ilk başta alezleri attım işte. Onlar yıkandı, kurudu. Hatta dışarı çıktık geldik, bir baktım kurumuş. Nevresimleri de attım, ütüledim. Tertemiz şu anda <laughs> nevresimde Sinan uyuyor. Hatta ona da banyo yaptırdım, rahatlasın dedim. Her gün böyle saçını yıkamasam da böyle vücudunu yıkamaya çalışıyorum. Çünkü ister istemez o da terliyor. Şimdi de üçüncü makine ütümü yapıyorum. <laughs> En azından diyorum 3 gün rahat olacaksın. Banyoya girmeden dedim bunları da halledeyim, aradan çıksın. Çünkü böyle birikince, bir yerde kalınca da insanı rahatsız ediyor. Şu sepetin içerisi dolu olduğunda <laughs> beni rahatsız ediyor. Bunlar da Sinan'ın giydiği kıyafetler olduğu için açıkçası o yüzden bir de hani ütülemek zorundayım. Gün içerisinde çok fazla kıyafet değiştiriyoruz. Biraz kamerayı neden açtım onu da anlatayım sizlere. Ben Bakü'ye gitmeden önce Benim bu koltuklarım için servise başvurdum. Neden diyeceksiniz, hani böyle bir problem var mıydı diye. Aslında böyle görünürde çok büyük bir problem yok. Hani kullanır mıyım? Kullanırdım aslında bu koltuğu. Şöyle söyleyeyim, garantisi olmasaydı kesinlikle kullanmaya devam ederdim. Öyle söyleyeyim. Son böyle bir hafta kalmıştı garantisinin bitmesine. Dedim ki Hamide bir başvur. Bu koltuğun kumaşında böyle beyaz tüyler çıkmaya başladı, elyaflar. Aslında uzaktan baktığınız zaman hani bunlar belli olmuyor ama yakından baktığınız zaman gayet de görünüyor. Bir de şu koltukların birleşme noktası var ya burası. Buradan baya baya elyaflar çıkmaya başladı. Ben dedim ki hani bunu servis karşılamaz ama bir şansımı deneyeyim. İyi ki de denemişim. Ben gitmeden servis geldi, baktı. Daha sonrasında beni haklı buldular. Servis beni haklı bulduktan sonra bana kodlar verdi. Sadece o kumaşlardan seçebiliyorum. Söylediği kumaşlardan bir tanesi zaten bu keten kumaşlardı. Bu keten kumaşlar da normal keten değil yalnız, onu söyleyeyim. Örgü keten. Örgü keten olduğu için böyle problemler yaşanıyormuş. Hatta bu Enza Home'un Fabio koltuğu genel olarak hatalıymış. Bu kumaşı hatalı. Koltuk demeyelim de kumaş. O yüzden de hani servis böyle çok fazla da size problem çıkarmıyor. Eğer sizin de Fabio koltuğunuz varsa ve böyle problem yaşıyorsanız aklınızda bulunsun. Hani garanti bitmeden böyle bir işlem yapabilirsiniz. Taytüyü kumaş seçtim. Onun da renkleri vardı tabii ki. Hani renk skalası var. Gri, krem, beyaz, yeşil, bir sürü renk skalası vardı. Ben yine seçtim koltuğumu. Gelince artık <laughs> görürsünüz, sürpriz. Ama bundan sonra koltuk örtüsü kullanmaya karar verdim. Güzel bir şeyler görürsem alacağım. Çünkü bu koltuğu sil sil canım çıktı artık. En azından böyle oturma kısmına çok belli olmayacak bir kumaş düşünüyorum. Hatta şunu da yapabilirim belki. Hani taytüyü kumaş olacak ya, aynı renkten böyle üzerine firmadan böyle taytüyü kumaş talep edebilirim diye düşündüm. Tabii bakacağım buna da daha sonrasında. Ben gittim neyse seçtim. Daha sonrasında verdikleri numarayı bildirdim. Onlar sipariş geçiyorlar kumaşı. 15 gün içerisinde size bilgi veriyorlar. Sonrasında tabii ki ben gittim Bakü'ye. Arkadaşlarıma söyledim, hani telefonlarını kaydettirdim, servise söyledim işte beni ararsanız ulaşamayacaksınız. Arkadaşım telefon numarasını kaydedi. O da öyle bir şey oldu ki İstanbul'a gitti. Serviste orada aramış. <laughs> Arkadaşım da demiş ben İstanbul'dayım, gelince halledelim. Sonra servis kaydını kapatmışlar. Diğer arkadaşıma söyledim hani biz gelmeden hallolsun diye. Ondan sonra servis kaydı kapatıldığı için tekrar başvurmak zorunda kalıyoruz. Ondan sonrasında neyse arkadaşım da tekrar başvurdu. Sonra tek bir koltuk için kumaş gelmiş. Tekrar başvurmak, beklemek zorunda kaldık. Yani bir 20 gün daha bekledik. O yüzden böyle bir yılan hikayesine döndü. Hatta geçenlerde size demiştim ya işler işe karıştı diye. Gerçekten de öyle oldu.
Neyse ki değişecek. Yarın gelecekler koltuğu almaya. Umarım kısa sürede <laughs> getirirler. Aslında çok büyük bir problem değil. Hani burada çok fazla bir vakit geçirmiyoruz. Zaten Sinan odasında oynuyoruz. Öyle aman aman böyle misafirim falan da gelmiyor. Koltuk güzel ama dediğim gibi kumaş seçerken daha güzel kumaş seçilebilir. Hatta ben şey de düşündüm. Hani farkı neyse onu ödeyeyim. Orada beğendiğim çok güzel kumaşlar vardı. Hani ondan alayım. Onu servis kabul etmedi maalesef ki. Keşke öyle bir hizmet de olsaydı. Onu çok isterdim. Bakalım hayırlısı olsun. Bunu da sizlerle paylaşayım istedim. Eğer başına gelen varsa bu tarz olaylar bilginiz olsun. Enza Home'un Fabia modeli. Bende sadece üçlü ve ikili koltuğu var. Ben aldığım zaman da bu Enza Home'un en uygun fiyatlı koltuğuydu. Hatta şöyle söyleyeyim, piyasadaki en uygun koltuk fiyatlarıydı. Bir tane üçlü, bir tane ikili. O zamanlarda 6-7 bin liraydı. Ben öyle hatırlıyorum başka markaları. Şans eseri böyle denk gelmişti. Bunu almıştım. Hani öyle kaymadır falan bir şey problemi yok. Ha bir de ne oldu onu sizlere söyleyeyim. Bir yerinde böyle bir potluk gibi bir şey var. Onun açıklaması da şu oldu. Süngerin üzerine ince bir sünger katmanı daha oluyor. O kayabiliyormuş. Belki de altında yırtıldı. Öyle bir şey oldu. Bu koltuğun kumaşını asla tavsiye etmiyorum. Keten kumaş dediğim gibi zaten gittiğinizde de mağazayı görürsünüz. Her keten böyle mi bilmiyorum. Ama bu Fabia modelinin keteni kesinlikle hiç güzel değil. Su lekesi bile düşse gerçekten kalıyor. Ama şöyle güzel bir özelliği <laughs> vardı. Hemen silince de temizleniyordu koltuk. Çocukla evde özellikle çikolatadır, işte dondurma lekesidir ya da başka bir şeyler hemencecik temizleniyordu. O olayını seviyordum. Ama dediğim gibi hani sürekli de uğraşamıyorsunuz. İşte çocuk bu hani su içiyor, su döküldüğünde de ne bileyim leke kalmamasını bekliyorum açıkçası. İnşallah kurtulacağız bakalım. Bugün de bayağı bir kısmını hallettim konuşa konuşa. Şimdi bunların hepsini bitireyim. Sonra artık kapanışı yaparız diye tahmin ediyorum. Yarına da videoyu düzenleyip sizlerle paylaşırım.